Nehir nerede?
Siz önce dil altı hapınızı alsanız.
Hey! Nehir nerede dedim sana?
Nehir kaçmış.
Ne? Deniz, derhal kardeşini bul. Sonra da Yalın'ı bul. Bütün kaçakları bul. Hadi marş!
Olur dedi.
Deniz Bey Yalın Aras'ı kaçırmış.
Deniz Bey Yeşim Arat'ı kocası mı kaçırdı? Deniz Bey ne söyleyeceksiniz bu konuda? Deniz Bey.
Meftune, dil altımı getir.
Şu kahvaltıyı yapalım dönelim. Dedemle konuşalım, seni istemeye gelelim. Öyle nişan mişan ne takılacaksa takalım. Yoksa ben kayınço katili olacağım.
O isteme işi yaş gençler.
Ne diyorsun kızım?
Dedem diyorum. Hayatta barutçulara kız istemeye falan gitmez. Ben söyleyeyim. Kiminle gideceksin Defne'yi istemeye?
Ula istemeye hadi adam buldu. Kimden isteyeceksin?
Ya abisi, şimdi sen ne diyorsun?
Kızım Toprak abi buna hayatta kız vermez. Seni zaten yakaladığında odaya kapatacakmış. Bizim oralar yangın yerine döndü ya kızım.
Oo. Tek tek gelin lan.
Yalın. Ne yapacağız şimdi? Senin deden benim abim nasıl ikna edeceğiz? Hayır o zaman şimdi aklıma daha da iyisi geldi. Mesela ben odaya kapanıp deliler gibi saatlerce hatta günlerce haftalarca falan deliler gibi böyle ağlasam patlayana kadar ama yani gözlerim... Olmaz onu yemez çünkü neden? Ben onu Toprak abime daha önce yapmıştım zaten. O olmaz. O zaman... Kendimi buradan at... Bu yüksek... Heh, kendimi buradan atarım desem. Olmaz değil mi? Bu da olmaz. Neden? Çünkü en fazla ben burada ayağımı burkarım. Başka hiçbir şey olmaz. O zaman aşkımdan verem oldum desem.
Turp gibisin.
Turp gibiyim. <laughs> Verem de olmaz. Verem olmazsa o zaman... Vermezseniz bileklerimi keserim desem. Oh.
İplemezler.
İplemezse o zaman başka bir dakika daha iyisini bulabilirim. Yalına kavuşamazsam açlık grevi yaparım desem.
Yemezler.
Yemezler. Onu da yemezler. Hiçbir şey yemiyorlar. Ne yiyecekler o zaman? O zaman...
Bir fikrim daha geldi.
Defnem artık gelmesin be.
Abi bir saniye, şurada şu anda ben şimdi çare bulmaya çalışıyorum ama Kalas'cığım değil mi? Hem bu fikrim bir mucize.
Bence söylesin ya. Enişte hiç direnmeyelim. Allah. Söylesin, söylesin pas.
Söylüyorum.
Söyle abisi.
Hamileyim.
Ha?
Yok. Allah!
Defne! Defne al şunu tepemden bak. Çocuğun altı babası kalacak.
Ya abisi! Ay, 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 şaka! Şaka mı? Şaka!
Şaka. Şaka.
Abisi ya. Ya.
Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar işime gitmek istiyorum lütfen. Deniz Bey. Deniz Bey. Deniz Bey.
Deniz Bey. Deniz Bey. Deniz Bey bir açıklama yapar mısınız Deniz Bey?
Deniz Bey. Annen sana hiç terbiye öğretmedi mi çocuğum? Çekilin gidin gidin. Ay bu gençler de çok saygısız oluyor canım. Ay oh be. Oh oh.
Ya Yalın, niye gidiyorsun abimin üstüne?
Ya kızım sen başlattın. Ben mi dedim sana git hamileyim de diye?
İyi de ben izin versinler diye çare bulmaya çalışıyordum. Sırıtma.
Deniz.
Ne? Abim mi?
Söyle kuzen.
Müjde kuzen, müjde. Defne'yi kaçırdığın tüm basının diline düşmüş.
Ne? Basın nasıl duymuş ya Defne'yi kaçırdığımı?
Habibe sağ olsun. Sosyal medyayı ayağa kaldırmış. Yani tebrikler kuzen, şu anda Türkiye gündeminin birinci sırasındasınız.
Ana, gündem mi olmuşuz?
Vallahi da olmuşuz Kalas'cığım. Fenomen olmuşuz. Var ya. Adem bile şu anda bizim gölgemizde kalacak. Ya gel bakayım. Şu mavileri. Ha, şöyle.
Defne. Defne bir rahat dur. Nehir'i de rahat bırak.
Nehir orada mı lan? Oğlum niye haber vermiyorsun ya? Ben de Nehir'i aramaya çıktım. Ne işi varmış onun orada ya?
Boş ver kuzen, uzun hikaye. Nehir benle. Sen Nehir'i merak etme. Dedemin haberi var mı bu basın mevzularından?
Olmaz mı? Dedem çok fena kuzen. Toprak abi de barut gibiymiş ha, Leyla aradı. Bence bir süre kimseye görünmeyin. Ortalık bir sakinleşsin.
Ha. Tamam, tamam. Biz bir süre daha buradayız o halde. Sen haber verirsin gelişmeleri. Hadi. Vallahi ortalık karışmış. Dedem de Toprak abi de fena dellenmişler.
Aa, ne yapacağız şimdi? Ha?
Heh. Zaten izin vermeyeceklerdi. Mumu diktiniz. Siz mahşerde kavuşursunuz, ben değil.
Kalk lan kız.
Ya dur bir, ya dur bir ne çekişiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Nikah günü almaya gidiyoruz hadi.
Ne?
Yıldırım nikahıyla evleneceğiz. Mümkünse yarın.
Ne?
Ops. Heyecan şimdi başlıyor.
Vallahi bana uyar. Ben de kafamı dinlerim hadi.
Ya bir dakika. Aa, ya siz komple delirdiniz ya. Yalın. Bak Toprak abim seni vurur vurur.
Vallahi bilemem. Evlendikten sonra vurursa kardeşi dul kalır.
Ay tövbe de be salak.
Tövbe.
Bana bak, o elin kolun bir rahat dursun dedim sağa bak.
Oğlum yarın evleneceğiz diyorum ben. Sen hala.
Ya otur oturduğun yerde laskopat. Adam şurada bir gün sonra evleneceğim diyor.
Bunları da zapt etmek ayrı bir dert ha. Lan ah ulan ah. Ha böyle var ya, açık denizde olacaktık. Ben kıyardım sizin nikahınızı ben.
Polat Kaptan. Hakikaten ha, açılsak mı denize?
Hii, açılalım. Vallahi açılalım böyle var ya bir kayık, iki kürek. Oh mis. Ay tövbe tövbe. Delirdiniz mi siz ya? Ya bu iş böyle olmaz olmaz.
Ya kızım sen manyak mısın? Oh ne güzel işte. Kına derdi yok, nişan yok, kurdele yok.
Tuzlu kahve yok.
Ha bu herif camdan içeri girer mi derdi yok.
İyi de ailem de yok ama. Babaannem, Leyloş. Onlarsız olmaz ya. Toprak abimsiz olmaz Yalın.
Laz kızı. Defnem. Ben seni bir defa daha kaybedemem be güzelim.
Ben de seni kaybedemem ama
Sensiz bir gün daha geçirmem Defnem.
aile.
Onlarsız olmaz Yalın. Böyle olmaz.
Hele bir nikah kıyalım. Hele bir seni benden alamayacaklarını anlasınlar. Sonra çıkarız karşılarına. Hepsini ikna ederiz.
Eder miyiz?
İkna etmek ne demek? Sen hepsini kendinden özür bile dilettirirsin.
Abi, sen de yanımda olacaksın değil mi?
Her zaman sıpası. Her zaman.
O zaman hadi gidip nikah günü alalım ha?
Çek ula ayağını.
Ama keseceğim, kıracağım.
Yüzüne bakayım diye geldim. Ay harika. Yüzün hiç yarasız kalmasın ama. Düzelince gidip bir daha kavga edersiniz artık.
Ne yapayım kızım? Adam geldi aldı.
Adamın kardeşini tuvalete kapatırsan dalar tabii. Ay bu kızın bir ailesi var. Hiç mi aklına gelmiyor?
Ya uyuyakalmışım dedim ya.
Ha tabii. Kızı kapatıp Deniz'i bertaraf edince bir rehavet çökmüştür.
Ya Yeşim bir git.
Yalnız Çınar'a söylemedin ya. Ha, bütün suçu üstüne aldın. Ay sen bu Defne'yi cidden önemsiyorsun he.
Abicim başlamasak yine.
Bence bir yerden başla abicim. Çünkü Çınar bu sefer ciddi.
Belki Defne de abisiyle aynı fikirdedir. Belki o da artık bizle çalışmak istemiyordur.
Ama bunu sormadan bilemezsin değil mi abi?
<clears throat> Ne var be gece gece?
Defne?
Hala ölüp ölmediğimi merak ediyorsan sana kötü bir haberim var. Yaşıyorum.
İyi. Yaşıyorsan konuşabiliriz.
Konuş.
Telefonda değil, yüz yüze.
O mümkün değil bebeğim. Çünkü ayının birisi beni tuvalete kilitlediği için abim işe gitmemi yasakladı.
Gayet mümkün bebeğim. Aşağı in.
Ne? Yoksa sen... Ah! Ah! Ya sen kafayı mı yedin be? Bana bak. Abim seni orada gör... Ya sen kafayı mı yedin acaba? Abim seni orada görürse ne yapar biliyor musun? Allah aşkına çık git defol ya. Git buradan ya. Bana bak. Senin yüzünden ahir ömrümü yaylada geçirmeyeceğim ya, tamam mı?
Ya sen aşağı inersin ya ben yukarı çıkarım.
İnmiyorum aşağıya falan. Çık git buradan.
İyi, inme. Ben çıkıyorum.
Bak sakın, sakın. Sen
Ah. Ay kış. Ya kış gelme be. Allah ben bu sefer bittim. Ben bu sefer kesin bittim. Ya kış sana bir Allah rızası için bir kış.
Amca,
He.
İspik yok demiştin ya.
He.
Tamamıyla mi yok?
Yok oğlum yok. Delikanlı adam gambazlamaz.
O zaman tamam.
Vursana lan!
Deli misin sen ya? Ha? Deli misin? Resmen 30 yıl yaşlandım. Bak 54 yaşıma bastım. Bir de bunun inişi var. 30 yıl daha Defne'nin ruhuna el Fatiha. Ay her durumda öleceğim ben ya. Eğer yakalanmazsam erken yaşlanma faktöründen, yakalanırsam da abi faktöründen. İnşallah yakalanırız da seni de yanımda götürürüm. Ay gülmesene. Ya ne gülüyorsun acaba ağlanacak halimize? Hem sen niye geldin bakayım ben niye?
Bunu getirdim.
Nasıl yani? Söylediğim yalanı yüzüme vurmak için canımı tehlikeye mi atıyorsun sen benim? Ayrıca ben yemin ettim tamam bir daha asla hiçbir şekilde yalan söylemeyeceğim. O yüzden de yalanı suratıma vurmana hiçbir şekilde gerek yok çünkü...
Defne.
Hı.
Sus ve dinle. Bak şimdi. Seni tuvalette kitlemek büyük fauldü. Bazen gerçekten kütük olabiliyorum.
Bazen?
Defne.
Tamam tamam. Sadece tadını çıkarıyordum. Evet.
Şimdi sen bunu al. Yani yalan mevzusundan değil. Biliyorsun Gepetto Usta bunu odundan yontmuş. Ben gibi farz et. Hani sen de beni yontmayı falan düşünürsen...
Bu bir teklif mi?
İş teklifi, iş teklifi. Sadece iş, aman ha.
Herhalde iş yani. De. Abim izin vermez.
Sen he de ben abinle konuşacağım.
Hı hı, tabii. Kalan suratını da dağıtsın değil mi?
Senin için biraz daha acı çekeriz artık.
Oh olsun.
Hiç mi üzülmedin?
Bir cimcik bile üzülmedim.
Bana cimcik deme ya, ciciyi hatırlatıyor. Hadi al al içeri.
Kalas ya.
Ziyade olsun, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ben en iyisi gidip şöyle güzel bir Türk kahvesi yapayım ha. Hı hı.
Hiç yemedim.
İşte yavaş olun.
<clears throat>
Evet. Kahveler de geldi. Yalnız köpeğe dikkatinizi çekerim. Üstünde kedi yürür kedi. Öyle de güzel kahve yaparım maşallah. Hey yavrum be. Ay muhteşem bir kız mıyım ben? Tabii ki muhteşemim. Neden? Çünkü benim sevgili ailem muhteşem. Benimki yalnızca onlara layık olmak yani. Hepsi bu. Toprak abim ya. Canımın içi, benim bir tanem, yakışıklım. Ay abilerin en yakışıklısı. Şu surata bir bakın. Şu surata bir bakın, şuna bir bak. Ay bu gözler. Bu gözler neler neler anlatıyor. Bu gözler diyor ki Defnem, kız kardeşlerin en güzeli. Sen Avrupa seyahati dediğin şey senin köpeğin olsun diyor ya. Sen istersin de ben seni doğum gününde göndermez miyim diyor bu gözler. Rıfkı bir bak. Bak bir şu göz.
Sen bak bakayım benim gözlerime. Ben de seni Avrupa'ya gönderecek göz var mı? Geniş miyim la ben?
Aman! <laughs> Ya zaten ben ne yapayım Avrupa seyahatini? Ay ben İstanbul'u turlayacağım altımda motorla. Diyeceğim ki kalk İstanbul. Ay ben geldim. Bugün benim doğum günüm. Kalk da doğum günümü kutlayalım diyeceğim. Hem de sevgili Çınar abimin, abilerin bir tanesinin, en en şahanesinin, harikasının aldığı motorla. Ay İstanbul kalk diyeceğim. Bak ben geldim diyeceğim. Uyan! <laughs> Uyan İstanbul.
Defne, ele konuş.
Ne abicim?
Talk to the hand Defne. Çince de söyleyeyim mi abicim? Haydi. Hadi uyan.
Aman! <laughs> Canım yani sizden de bir şey isteyen de kabahat. Ya ben ne talihsiz ne bahtsız bir kızmışım ya. Ama benim size ihtiyacım var mı? Yok. Neden? Çünkü dostların bir tanesi, en harikası, en seksisi, en zekisi bana doğum günü hediyesi olarak Rıfkı'yı verecek. Diyecek ki al dostum, al benim Rıfkım senin Rıfkın. Al ve dertleş diyecek bu. Bu işte dostluk bu. Allah'ım canım benim çok teşekkür ederim çok.
Geri bas Defne.
Uzak dur. Şşt! O benim şans iskeletim, o benim uğurum. Asla vermem. Asla. Ya siz ne kötüsünüz be? Hain, cimri, kötü kötüsünüz işte. Doğum günü kızıyım ben ya. Ne yapacaksınız ha? Ne yani ne? Almışlar bir tane hamsi pilavına 3 tane mum, bir tane maytap, üfle Defne.
Defne. Abim sus.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.